Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz.
Gençler merhaba. Bugün denklemler konusuyla karşınızdayız. İbrahim Hocam, denklemler konusuyla ilgili biz iki bölümlük bir video hazırladık.
Evet, iki videomuz var. İlk videomuzda birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri işleyeceğiz arkadaşlar.
Birinci
Bir diğer videomuzda da birinci dereceden iki bilinmeyen olunca ne yapacağımızı göreceğiz. Ufuk Hocam, bu videomuza başlayalım. Bir bilinmeyenli birinci dereceden denklemlerle.
ne demekmiş? Önce tanımla başlayalım hocam.
Ee, hocam şimdi bir birinci dereceden yazıyor, bir de bir bilinmeyenli yazıyor. Demek ki bir bilinmeyen sayısına bakacağız, bir de dereceye bakacağız.
Evet. Peki derece dediğimiz şey nedir?
Derece dediğimiz şey bilinmeyenin üssü diyebiliyoruz Ufuk Hocam.
Evet. Gençler, kuvvet derece olarak adlandırılır denklemde.
Hı hı.
Tanımımız ekranda İbrahim Hocam. A ve B gerçel sayılar A sıfırdan farklı olmak üzere A X artı B şeklinde yazılmış denklemler.
Evet.
Biz bunlara birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz.
Evet.
Buradaki x bir, evet, değişken veya bilinmeyen olarak söylenir.
Bir tane bilinmeyenimiz var hocam. X. Evet. O zaman bir bilinmeyeni demekle X'i kastediyor. Sadece bir tane bilinmeyenimiz var.
Evet. A ve B'ye de katsayı diyoruz.
Reel sayılar. Hı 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 hı.
Reel sayılar. Derece olarak da x'in kuvveti önemlidir.
X'in, evet, değişkenin kuvveti yani Ufuk Hocam
X'in kuvveti evet bir olduğu için birinci dereceden diyoruz.
diyoruz.
Bir denklemde arkadaşlar x yerine sayılar yazarız. O yazdığımız sayılar bazen eşitliği sağlar, bazen sağlamaz.
Evet.
İşte sağlayanlara kökü denir.
Denklemin kökü diyoruz.
Köklerinin bir arada bulunduğu kümeye de çözüm kümesi diyoruz.
Çözüm kümesi diyoruz, evet.
Çözüm kümesini arkadaşlar genellikle Ç K veya Ç ile gösterirler.
Evet.
İçine de denklemi doğru yapan elemanlar yazılır. Genelde birinci dereceden çözerken tabii bir kök gelecek ama genel anlamda bir denklemin çok kökü de olabilir.
Olabilir. Evet.
Peki öğretmenim, hangileri?
Bunları inceleyelim hocam. Hangileri birinci dereceden ve bir bilinmeyenli diyor gençler. Şimdi hem tek değişkenimiz olacak hem de bunun derecesi bir olacak. Ufuk hocam, birinci örneği incelediğimde hem x hem de y değişkenlerini görüyorum. O zaman ben buna maalesef bir bilinmeyenli diyemedim. İki bilinmeyenli diyorum.
Değişkenlerimiz x ve y olduğu için. Evet, iki bilinmeyenli değil.
Evet.
Bizi yani iki bilinmeyenli değil derken hocam, iki bilinmeyenli de bizim istediğimiz değil.
Evet. İki bilinmeyenli bu. Bir bilinmeyenli değil.
Heh.
Evet, doğru. İkincisine bakıyorum Ufuk hocam. Bir tane bilinmeyen var x ama bu sefer de derecesi iki.
Derecesi evet, dolayısıyla kaybetti.
Dereceden dolayı bu kaybetti. O zaman bu da maalesef diyoruz.
Evet.
Üçüncü denklemime baktığımda Ufuk hocam iki tane x var. Yani iki farklı yerde x olması farklı değişken olduğu anlamına gelmez.
Evet, yani iki tane x var diye iki bilinmeyen demiyoruz. Önemli olan değişkenin farklı olması. Bu x bir tane bilinmeyen var.
Tabii x de x hocam. Ve derecesi de bir. O zaman ben buna doğrudur diyorum.
Evet. İlla ki denklemde gençler x olmak zorunda değil. Bir değişkenimiz farklı harflerle de adlandırılabilir.
Tabii.
Örneğin dördüncü denklemimizde bilinmeyenimiz m, kuvveti bir olduğu için bu da bir bilinmeyenli birinci dereceden bir denklem.
Hocam beşinci denklemde düzenlendiğinde, yani içler dışlar çarpımı yapıldığında gayet eli ayağı düzgün bir birinci dereceden denklem elde ediyoruz.
Denklem
Zaten sadece y değişkeni var. Bir tane bilinmeyenimiz var deyip geçebiliriz hocam.
kuvvette bir olduğunu. Evet. Peki hocam, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler nasıl çözülür? Stratejimiz nedir?
Ufuk hocam, bunu ilkokuldan beri öğretmenlerimiz de söyler, öğrenci arkadaşlar da yaparlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyoruz.
Bilinmeyenler bir tarafa toplanır, düzenlenir.
Amacımız x'i yalnız bırakmak.
X'i yalnızlaştırmak istiyoruz hocam.
X'i yalnızlaştırmak istiyoruz. Evet. X'in suçu ne?
Hocam x olması.
Evet. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için ne gerekiyorsa, işlem ne gerektiriyorsa onu yapıyoruz. Toplamaysa, çıkartmaysa, bölmeyse amacımız x'i yalnız bırakmak.
Evet.
Örneğimizde anlatmaya çalışalım İbrahim Hocam.
Evet, ne demek istediğimizi bu örnekle açıklayalım Ufuk Hocam.
Hocam hızlıca evet ifadeyi düzenleyelim.
Yapalım mı diyorsunuz? Peki başlayalım. Hocam işlem önceliğine de dikkat ederek e, önce çarpmayı yapıyorum. ikiyi x eksi altının üzerine dağıttığımda gençler iki x eksi on iki olduğunu görüyorum. Eksi üçü de aynı şekilde Ufuk Hocam dağıttığımda eksi üç x işarete de dikkat ediyorum.
Evet.
Artı altı diyorum. Artı yedi x.
yedi x çok güzel. O yedi x çok güzel olmuş hocam. Devam edelim.
Çok güzel olmuş hocam. Hakikaten enteresan. Şimdi Ufuk Hocam niyetimiz x'leri bulmak. Dolayısıyla x'leri aynı tarafa almamız gerekiyor.
X'leri evet. Önce bir gösterelim hocam.
Gösterelim Ufuk Hocam.
Bilinmeyenler dediğimiz gençler işaretledik. Bir tarafta toplanacak. O zaman işaretlemediklerimizi de öbür tarafa toplayalım hocam.
Toplayalım. Hocam o zaman eksi üç x bu tarafta kalsın. Burada çoğunlukta yedi x de burada. Artı iki x'i eşitliğin diğer tarafına eksi iki x diye geçirdik Ufuk Hocam.
Öbür tarafa da bilinenleri alalım hocam.
üçü yazayım. Eksi on ikiyi de yazayım. Artı altı eksi altı diye geçti. Eksi on beş de Ufuk Hocam artı on beş diye geçti.
Evet.
Şimdi eksi üç x artı yedi x dört x Ufuk Hocam. iki x daha çıkınca da iki x kaldı.
Eksi x daha iki x.
Buradaki işlemler daha zor gibi sanki. üçten on iki çıktım. Eksi dokuz. Eksi dokuzdan altı daha çıktı. Eksi on beş artı on beş bu sefer de sıfır oldu.
Evet. Olsun hocam. <laughs> Yani denklem. <laughs>
Ufuk Hocam iki x eşittir sıfır çıktı. Acaba tanımsız mı diye düşünüyorum. Her iki tarafı ikiye böleyim Ufuk Hocam yalnız bırakmak için.
Evet, yavaş yavaş zaten x yalnızlaşmaya başladı.
Evet, ikiye bölüyorum. He. Ufuk Hocam rasyonel sayılar videosunda dikkatimizi çeken ifade karşımıza geldi. Bu ikiler sadeleşiyor. X'i buluyoruz. Gençler hatırlayın sıfır bölü iki tanımsız değildi Ufuk Hocam.
Sıfır demiştik.
sıfırdı. O zaman bu kümenin çözüm kümesini de şayet yazmak istersek sadece sıfırı yazarız diyoruz.
Evet. Burada amacımız şeydi yani e, denklem çözümlerinde bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız. Uygun işlemlerle yavaş yavaş x'leri azaltacağız.
Evet.
Katsayısı da varsa yok etmeye çalışacağız İbrahim Hocam. Bazen sürprizlerle karşılaşabiliriz ki örneklerde ileride göreceğiz. Bazen x kaybı olabilir bir tarafta toplamaya çalışırken.
Ben bir an x çıkmayacak diye korktum hocam.
Evet hocam, sanki sıfırı da görünce sanki x kaybı olacak gibi sandık ama Allah'tan x kaybı olmadı. Ee, başka sorularda kaybolabilir. Sürprizler bizi bekliyor. Devam edelim. Onları da göreceğiz arkadaşlar. <laughs>
Şaşırdı.
Hani ben ben mesela tanım, tanımsız gibi hatırladım yani onu.
Bizi şaşırttı abi.
Hı. Evet İbrahim Hocam, sırada bir yine denklem sorusu. Gençler, denklemler az önce çözdüğümüz evet klasik gibi çok karşımıza gelmez.
Evet.
Farklı işlemlerle bir şekilde denklem kurdurma gelir. Bu da onlardan bir örnek.
Ufuk Hocam bu soruyu şimdi kare içerisine A yazmış ve eşitine bir eksi iki A demiş. Bizim burada ne anlamamız gerekiyor?
Hocam önce ne demek istediğini somutlaştırmak size. Karenin içine örneğin bir sayı yazsak, yedi desek mesela.
Hı hı. Evet.
Bize anlattığı şudur. bir eksi iki kere yedi. Yani bir işlem yapmamızı istemiş.
Hmm.
Eksi on üç geldi. Ama bunu sayısal yaptık da bu harflerle de yapılabilir.
Doğru.
Örneğin ben bunun içine, karenin içine Baran yazsam, Baran sıkıntı yok değil mi Baran yazmamda?
Yok hocam.
Peki o zaman bunun sonucu ne olur o zaman İbrahim Hocam?
bir eksi iki Baran olur.
iki çarpı Baran deriz. Yani bize anlattığı budur.
Ha.
Buraya karenin içinde ne yazarsak buradaki A sayısına da onu yazmamız lazım.
Yazmamız gerekiyor.
Bu şekilde biz denklemimizi oluşturacağız İbrahim Hocam.
Hmm. Denklemi yani bizim oluşturmamızı isteyip sonra çözmemizi istiyor galiba.
Evet. Evet. Aynen.
Peki Ufuk Hocam ben o zaman devreye gireyim mi?
Buyurun.
Sonunda da Baran'ı yalnız mı bırakıyoruz hocam?
Baran'ı burada Baran'ı evet burada Baran'ı yalnız bırakmayalım Baran'ı ya.
<laughs>
Yapmayın hocam.
Baran, biz, biz Baran'ın hep yanındayız.
Baran'ı yalnız bırakmayalım.
O da bizim yanımızda.
Evet.
Eyvallah.
Evet.
Baran'a teşekkür ediyoruz. Evet. O zaman Ufuk Hocam iki artı x'i ben ne yapacağım?
Baran gibi düşüneceğiz.
Ee, Baran gibi düşüneceğim. birden iki artı x'i iki ile çarpıp çıkaracağım. Baran yerine iki artı x yazdım.
Evet İbrahim Hocam.
Doğru mudur Ufuk Hocam bu?
Doğrudur İbrahim Hocam.
Doğrudur. O zaman devam ediyorum. Bu biri normal yazıyorum. Eksi iki diyorum.
Şimdi buraya bir köşeli parantez açalım. Burada biraz işlem var hocam.
Köşeli parantezi açayım Ufuk Hocam. Şimdi yine bir eksi iki x'i yine e, Baran gibi düşüneceğim. Yani birden bunun iki katını çıkartacağım.
Evet. bir eksi iki çarpı bir eksi iki x.
bir eksi iki çarpı, evet. Hocam denklemi bize verseymiş iyiymiş.
Evet.
Denklemi biz kurmak zorunda kaldık bu soruda.
Evet. Genelde öyle olur hocam sorularda.
Olsun, tamam. O zaman yavaş yavaş işlem önceliğine dikkat ederek ben ifadeyi düzenliyorum.
Düzenleyelim. Yavaş yavaş değil hocam. Hızlı hızlı yapalım.
bir eksi, peki eksi dört eksi iki x. Yalnız o zaman yanlış yaparsam uyarın lütfen Ufuk Hocam.
Hocam, evet.
bir eksi iki, peki bir eksi iki artı dört x oldu.
Hızlı hızlı olunca güzel yazıyorsunuz hocam.
Hatta sonra burayı da dağıtırsam eksi iki artı dört eksi sekiz x oldu.
sekiz x.
Burası da eksi üç eksi iki x oldu. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik.
Evet. sekiz, sekiz x'i sola atalım hocam. Bir tarafa toplayacağız dedik.
Attım. altı x kaldı o zaman hocam. Artı sekiz x eksi iki x altı x.
altı x yaptı.
O zaman Ufuk hocam şurasına bakıyorum da burası üç. Eksi üç de oradan gelince artı üç oldu. altı oldu.
Evet.
altı x altı ise x'i yalnız bırakmak adına her iki tarafı altıya bölüyorum.
Bunun için
X'in bir olduğunu bulduk diyoruz.
olduğunu. Evet. Bu da denklemin köküdür diyoruz.
Evet, bu denklemin köküdür.
Evet.
Çözüm kümesinde bir sayısı vardır diyoruz gençler.
Evet arkadaşlar. Şimdi karşımıza gelen, evet, güzel bir soru.
Yeşil tahta geldi hocam karşımıza. Evet.
Ee, şöyle diyelim arkadaşlar. Bazen gereksiz işlemlerle soruyu uzatabiliriz. Büyük bakmak lazım resme.
Evet.
İşlemleri kolaylaştıracak şeyler.
Ö S Y M de genelde hocam yani sanki böyle bir soruyu zormuş gibi gösteriyor ama içinde hep bir güzellik çıkıyor.
Evet. Evet, genel büyük baktığımız zaman güzellikler görebiliriz. Mesela İbrahim Hocam bu soruda arkadaşlar da incelesinler. Ne görüyoruz?
Hocam paydası x artı bir olan iki tane kesir görüyoruz ki bunları bir araya toparlarsak işlem yapmak en azından kolay olur.
Evet. Yani genelde arkadaşlar payda eşitleyerek bu sorunun çözümüne başlamak belki çözer soruyu, belki değil çözer.
Çözer ama zahmetli olur, evet.
Ama zaman kaybı. Evet, zaman kaybı. Böyle bir sınavda karşımıza zaman da önemlidir. İlk görmemiz gereken x artı birlerin aynı olduğudur arkadaşlar.
Buyurun hocam, Ufuk hocam o zaman.
O zaman x artı birler paydaları aynı olduğu için bunları bir tarafta biz toplayalım.
Toparlayalım. Hı hı.
Eşittir diyorum. Burada dört Onu da bu tarafa atayım hocam.
Hı hı. Atın hocam.
üç eksi dört bir bölü bir bölü x artı bir öbür tarafa atarsak artı bir bölü x artı bir.
Evet. Hemen yanına da x bölü x artı bir yazalım Ufuk hocam.
X bölü x artı bir yazalım ki güzellik daha güzel.
Bir de bir bölü x'i de unutmayalım hocam.
Evet, bu daha güzel görünsün diye yazdık.
Hı hı.
Artı bir bölü x. Şimdi hemen şunu fark ettik gençler.
Evet.
Bu ikisinin toplamı paydaları eşit olduğu için x artı bir bölü x artı bir bir yapar.
Evet. Evet. bir yapıyor Ufuk hocam.
Dolayısıyla bayağı bir x'i temizlemiş olduk. X'i yalnızlaştırmak adına güzel oldu.
Bayağı evet. Ortam rahatladı.
O zaman üç eksi dört eşittir bir artı bir bölü x. Burası eksi bir yapar İbrahim hocam. bir de buradan gelince eksi iki.
Eksi iki.
Eksi iki eşittir bir bölü x. Takla attırabiliriz gençler.
İkisini de takla attıralım hocam.
İşler, evet, takla attırabiliriz.
Gençler görsünler.
Bunun altında bir var. Takla attırırsak x bölü bir yani x eşittir eksi bir bölü iki olarak karşımıza gelir ki çözümün hızlandığını görmüş olduk.
bir var. Oluruz. Çok güzel bir soru oldu. Faydalı bir soru oldu arkadaşlarımız için. Evet.
Evet, yine güzel bir örnek. Kök ne demektir?
Evet.
Kökün anlamı nedir?
Evet.
Onunla alakalı bir örnek İbrahim Hocam.
Hı hı. Şimdi Ufuk hocam soruya baktığımda e, hem A hem de X'i görüyorum. Hangisi değişken olduğunu söylemezse soruda bilemeyiz Ufuk hocam.
Evet, bir denklemde evet birden fazla.
A mı değişken, X mi? Belki de X de değişken, bilemeyiz değil mi?
E, evet.
Onun için zaten soruyu yazan kişi ne yapmış? X değişkenine bağlı. Demek ki değişkenimiz X. O zaman verilen kök X yerine, değişken yerine verili, yazılması gereken sayıdır.
Evet, yazıldığında yani kök denklemi sağlar demiştik. Dolayısıyla yerine yazdığımızda eşitlik bozulmayacak. Biz bu sayede x yerine, evet.
Yani evet, A yerine değil X yerine. Çünkü değişkenimiz X. O zaman X yerine ben müsaadenizle altı yazıyorum.
Aynen öyle hocam. Yazalım. Buyurun hocam.
altı eksi A bölü üç eşittir iki A kare eksi bir bölü dört eksi altı A oldu Ufuk hocam.
Evet, içler dışlar çarpımı yaparak aslında yeni bir denklem elde ettik. A'yı bulmak için bu sefer A'ya bağlı bir denklem. Bu denklemi çözeceğiz.
Evet.
Çarpalım hocam, içler dışlar çarpımı yapalım.
Nasıl yaparız hocam? Ben bunlarda çok iyi değilim. Sizden dinlemek isterim.
Hocam altı eksi A ile dört eksi altı A'yı çarpıyoruz. Yalnız burada parantez normalde soruda yok ama parantez koymak zorundayız.
Bunlarda parantez var değil mi? Evet. O paranteze dikkat etmeleri lazım hocam.
Evet, yoksa hocam yanlış sonuçlara sebep olur.
Evet. Evet.
üç çarpı yine parantez koyuyoruz. Çünkü bu üç eksi bir ile çarpacak.
Her ikisiyle çarpılacak. Evet.
Dolayısıyla parantez koymazsak hata olur gençler, dikkat.
Evet.
Şimdi çarpalım. Gençler bu şekildeki çarpmayı biliyorsunuzdur. Birinci terim birinci terimle çarpıları yirmi dört.
Hepsinin üzerine dağıtıyoruz değil mi Ufuk hocam?
Dağıtıyoruz. Sonra birinci terimi ikinci terimle çarpıyoruz.
Hı hı. Eksi otuz altı A.
Eksi otuz altı a.
Evet.
Sonra ikinci terime geçiyoruz.
Eksi dört A.
Eksi dört a. Sonra eksi ile eksinin çarpımı artı altı a kare.
Eksi ile eksiyi çarptık. Artı oldu. A kare.
Diğer tarafta üçü dağıttığımızda altı a kare.
Oo, hocam darlığın arkasından bolluk geldi. altı A karelerin aynı olması çok güzel oldu.
Güzel. Yine a'nın yalnızlaştırılması adına uygun bir sayı.
Hı hı.
üç dedik. Buradan da gördük ki gençler altı a kareler iki tarafta da olduğu için dengeyi bozmaz. Bunları atabiliriz. Geriye a'ları yalnız bırakmak kaldı. Hocam burada eksi otuz, eksi kırk a var.
Eksi kırk A var hocam orada.
Öbür tarafa atalım. Artı kırk a olsun hocam.
Olsun.
Burada yirmi dört var.
yirmi dört var. Eksi üçü yanına alıyoruz.
Eksi üçü de yanına aldığımızda artı üç olur.
Artı üç diye yirmi yedi.
yirmi yedi olur. Buradan da her iki tarafı kırka bölmemiz lazım gençler. A'yı yalnız bırakmak için.
Doğru.
O halde A eşittir yirmi yedi bölü kırk şeklinde A'yı bulmuş olduk.
Hı hı. kırk olur. Bence çok öğretici, çok güzel bir soru oldu Ufuk Hocam bu.
Güzel bir soruydu. Evet, bir sonraki örneğimize geçebiliriz İbrahim Hocam.
Hocam çok şık örnekler var. Bu örneğimizde gençler inceleyelim şöyle bir. Şimdi soruya baktığınızda ilk etapta yine bir Ö S Y M sorusu tadında. İlk etapta korkunç gibi gözüken ama biraz içine girdiğimizde gayet tatlı bir soru olduğunu göreceğiz.
İnceliği var. Evet.
Diyor ki yukarıda verilen denklemin diyor kökü bu kümenin bir elemanıdır. Demek ki A kümesinin elemanları eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dörtten bir tanesi bunun çözümüymüş. Bu denklemin çözümüymüş, köküymüş.
Yani şunu demek istiyor. Bu denklemi doğru yapan sayı herhangi bir sayıysa yerine yazdığımızda sağlayacak.
Evet.
Bunlardan birisi gizlemiş.
Evet.
Ama hangisi İbrahim Hocam?
Ama Ufuk Hocam şimdi üç demiş de mesela üç bu denklemin kökü olmaz diye düşünüyorum. Çünkü şurada m bölü x eksi üç ifadesi var. üç yazsak payda sıfır olur, tanımsızlığa düşer Ufuk Hocam.
Evet, daha önce söylediğimiz önemli bir not.
Hı hı.
Paydaya sıfır gelmez.
Gelmez.
Dolayısıyla bu denklemde yerine yazdığımızda paydaya sıfır yapanlar varsa onları kök olarak alamayacağız.
O zaman Ufuk Hocam ben üçü eliyorum.
Eleyelim o zaman hızlıca.
Başka elenecek?
Aynı şekilde hocam sırayla gidelim o zaman. X eksi biri sıfır yapan birdir.
Oo, o da olmayacak.
bir elendi. X artı biri sıfır yapan eksi birdir. Bu da kök olamaz.
O zaman o da olmayacak. Ayarlamışlar hocam bunu.
X'i sıfır yapan sıfırdır.
sıfır.
O da elendi.
O da olmayacak.
X eksi ikiyi sıfır yapan x değeri ikidir.
Hmm.
O da elendi. Bir tek dört kaldı hocam.
Hocam o zaman dört hmm. demeye utanmışlar da böyle söylemişler yani.
Ama burada öğrencilerin görmesini istediği çok önemli bir nokta var ki onu burada vurgulamışlar.
İstemişler. Evet, güzel.
Yani bir öğrenciye soru içinde bir kazanım vermişler.
Hocam o zaman x yerine dört yazıp yürüyelim hocam.
Demek ki bu denklemin kökü dörttür. O zaman dört denklemi sağlar. X yerine dört yazmamız lazım. Yazıyoruz. on iki bölü dörtten bir çıktı üç.
Yazalım Ufuk hocam. on iki bölü üç hocam. dörtten bir çıktı üç.
Artı on bölü
on bölü beş. Oo, her şey ne kadar güzel değişti hocam ya.
güzel sayı. on iki bölü dört.
Yine x yerine dört yazdık dört.
on bölü
on bölü dörtten iki çıktık iki.
ve m bölü o da güzel gelmiş.
bir. Oh, o da güzel geldi. Eşittir on beş.
Eşittir on beş.
Kim yazdıysa eline sağlık.
O zaman dört artı iki artı üç beş m eşittir on beş.
Evet. dört artı iki artı artı beş.
Hocam buradan m'i hemen söyleriz herhalde. Bu tarafı toplayalım.
altı, sekiz, on dört.
M de bir geldi diyoruz.
M de bir geldi. Çok güzel bir soru oldu.
Evet.
Evet.
Güzel bir soruydu İbrahim Hocam. Bir sonraki örneğimize geçebiliriz.
Geçelim.
Evet İbrahim Hocam, yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Denklem kurdurma sorusu. Verilen bir ifade var. O ifadeyi anlayalım. Denklemimizi kuralım. X'i bulmaya çalışalım.
Tamam Ufuk Hocam. Bakıyorum şekle. A ile D'yi topluyorum. Yani sonra da B ile çaprazlardan evet topluyoruz.
Yani bu çaprazları toplayıp diğer çaprazın...
Diğer çaprazları da toplayıp birbirinin farkına bakıyoruz hocam.
Evet, o zaman
X artı bir ile üç toplayalım Ufuk Hocam. Buyurun siz toplayın.
Zor mu hocam toplama?
Hocam toplaması çok zor değildi de sanki küçük bir soruda hata varmış. Burası çarpma olacaktı.
Ben de bir an toplamakta zorlandınız diye düşündüm Ufuk hocam.
Ee, evet. Evet hocam. Soruyu küçük bir düzeltmeyle devam edelim.
Düzenledik. Peki. O zaman şöyle yani çarpılacak ve farka bakılacak.
Peki çaprazlar çarpılacak, çıkarılacak. Ama önce buradaki çapraz çarpılıyor hocam.
Tamam. Ona dikkat edeceğiz.
Sırasına dikkat ediyoruz.
Tamam.
O zaman denklemi kuralım. Yani üç ile x artı biri üç x artı <laughs> evet eksi on x eşittir.
O zaman hocam çarpmaysa ben yapayım. üç x artı üç. Toplaması zor oluyor çünkü. Eksi on x hocam. Evet.
Diğer tarafta hocam bunları çarptık.
yirmi bir eksi yedi x.
yirmi bir eksi yedi x eksi on sekiz.
Eksi on sekiz hocam.
Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız hocam.
Buyurun Ufuk hocam.
Evet, üç x eksi on x daha eksi yedi x artı üç.
Eksi yedi x.
Bu tarafta da yine hocam eksi yedi x var.
üç eksi yedi x.
Yine artı üç var.
Artı üç.
Sonra yedi x'i bu tarafa atarsam yedi x. Burada eksi yedi x vardı.
Evet.
Artı üç öbür tarafa atıyorum.
Evet.
Ve yedi x eksi yedi x. Şimdi ben yine durdum hocam.
Ufuk hocam sıfır x eşittir sıfır.
sıfır x yani sıfır. sıfır.
sıfır.
Evet gençler, biz x'i bulmak istiyor iken x kayboldu.
Her zaman bulunmuyormuş hocam.
Az önce dedik ya bazen x kaybolabilir.
Ufuk hocam ben zaten ta şurada bir şüphelendim.
Sanki sağ taraf sol tarafın birebir aynısı.
Bunların ikisi aynısı. O zaman düşündüm de şöyle bir ne hangi x'i yazarsam yazayım aynı sonucu verir.
Aynısının kopyasını. Aynen öyle hocam. Yani burada şunu göreceğiz. Biz x'i bulmak istiyoruz. Bir x çıkacak, bir çıkacak, üç çıkacak, beş çıkacak derken hepsi de doğru çıkacak. Yani ben ne yazarsam yazayım sol taraf sağ tarafa eşit olacak.
Evet.
Bu da aslında denklemin çok fazla kökünün olduğu anlamına gelir.
Evet.
Hatta her reel sayının doğru yapacağını anlamına gelir.
Her sayının olduğunu, evet.
Evet, o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bir denklem çözerken x'lerin kaybolması bana bir sonuç veriyor ama burası sıfır eşittir sıfır değil de sıfır eşittir beş gibi anlamsız yanlış bir şey de gelebilirdi.
O zaman da hiçbir, mesela şu denklem eğer şu şekilde olsaydı Ufuk hocam eksi yedi x artı üç eşittir eksi yedi x artı beş olsaydı o zaman da sıfır eşittir iki gibi komik bir durum oluşacaktı.
Evet.
O zaman bu durumu, evet, bu durumu bir inceleyelim Ufuk hocam.
Yani bu sefer de sağlayamayacağız.
Bir sonraki e, evet.
Evet gençler, bu özel bir durumdur. Karşımıza soru olarak da gelir. Önemli bir nokta. Biz bunu bir genelleyelim.
Genelleyelim.
Bir denklem eğer birinci dereceden verilmiş ax artı b eşittir sıfır şeklinde bir denklem arkadaşlar.
Evet.
A'sı ve B'si sıfır ise ki yani bu şekilde aslında direkt vermez de düzenlendiğinde A'sı ve B'si sıfır demek x kayboldu, sabit sayı kayboldu, sıfır eşittir sıfır çıktı demektir arkadaşlar.
Evet. Dinde. Hı hı. O zaman çözüm kümesi reel sayılardır.
Bu denklemin çözüm kümesine tüm reel sayılar sağlar dediğimiz için reel sayılar diyebiliyoruz.
Evet hocam.
Yani sorularda genelde şey olarak söyleyebilir. Her gerçel sayı için sağlanıyorsa derse bunu anlatmak ister.
Evet. Evet.
Eğer A sıfır iken B sıfır değilse az önce bahsettik. Yani x kayboldu ama yanlış bir sonuca ulaştık.
Hı hı.
Bu durumda hiçbir x sağlamaz.
O zaman da boş küme diyoruz.
Çözüm kümemiz boş kümedir. Bir denklemin çözümünün olabilmesi için A'nın sıfırdan farklı olması lazım. Yani x'in kaybolmaması lazım.
Tek çözümün olması için evet.
A sıfır değilse bu denklemin B'sine bakılmaz.
Tek çözümü var diyelim Ufuk hocam.
Tek çözümü vardır. Yani çözüm kümesi içinde bir eleman vardır. iki üç tane de değildir.
Evet. Değildir.
Tektir.
Tektir.
Eksi b bölü a yazıyorum ben hocam. Bu denklemin çözümü eksi b bölü a olarak karşımıza gelir.
Hı hı. Evet.
Uygulamalarını görelim hocam.
Görelim Ufuk Hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi anlattığımız özelliği bir örnek üzerinde inceleme fırsatımız var. Karşımızda bir denklem verilmiş. X'e bağlı bir denklem. İçinde m ve n var.
Hı hı.
Katsayılar. Bu m ve n'yi incelememiz istenmiş.
Hı hı.
Birinci soruda hocam denklemin sadece bir kökünün olması için nasıl bir yorum yapabiliriz diyor.
Evet. Şimdi hocam siz biraz önceki slaytımızla beraber konuşurken sıfırlı denklem üzerinden konuşmuştuk. Bunu da sıfırlı denklem haline getirmek istiyorum.
Evet.
Yani mx ile yedi x'i aynı tarafa aldığımda gençler, mx ile yedi x'i aynı tarafa aldığımda ve üç ile n'yi de aynı tarafa aldığımda sıfırlamış oluyorum. O halde m eksi yedi tane x artı üç eksi n eşittir sıfır oluyor.
Yani hocam burada demek istediğiniz denklemin a'sı burası az önceki formüle göre.
A, evet.
B'si de burası. Yani ax artı b formatına denklemi soktuk.
Evet. Evet.
Şimdi denklemin bir tane kökünün olması için şartımız neydi İbrahim Hocam?
A'nın sıfır olmamasıydı Ufuk Hocam.
A'nın sıfır olmamasıydı. Yani m eksi yedi sıfır olmasın diyorsunuz.
Evet.
M eksi yedi sıfır değilse m yedi değildir desek olur.
M eksi yedi. Evet. Gençler yani M yedi olmadığı sürece bu denklemi çözersiniz ve tek bir çözüme ulaşırsınız.
Aynen öyle hocam. Peki denklemin sadece iki tane kökünün olması için
Hocam o kadar da değil. Yani birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin hiç çözümü olmayabilir. Amenna. Bir çözümü de olabilir.
çok, evet,
O zaten normalde sürekli karşımıza gelen durum. Sonsuz çözümü de olur da iki üç tane çözüm falan hiçbir zaman olmaz.
iki çözüm. Evet. Az önce incelediğimiz üç durumdan biri gerçekleşir.
Evet.
Ya bir çözüm, ya sonsuz reel sayılar ya da boş küme.
Evet.
O zaman iki tane kökünün olduğu hiçbir durum yoktur.
Evet.
Yani bu denklemde m ve n ne olursa olsun bu durumu hiçbir zaman gerçekleş, gerçekleşmez diyebiliriz.
Gerçekleşmez. Hı hı.
Peki çözüm kümesi reel sayı olmasını istiyoruz İbrahim Hocam.
Reel sayıysa hocam A da sıfır, B de sıfır demiştik.
A'da sıfır, B'de sıfır, yani denklemde x kaybolacak, denge kurulacak.
Yani hı hı.
O zaman m eksi yedi sıfır olacak, yani m yedi olacak.
Evet. üç eksi n sıfır olacak.
N eksi üç eksi n sıfır olacak. N eşittir üç olacak diyoruz üçüncü madde için.
üç olacak diyoruz. Evet.
Peki gelelim son dördüncü soru.
Onda da şöyle demiştik Ufuk Hocam. Yine x'in katsayısı sıfır olacak ama sabit sayı tutmayacaktı sıfırı.
Evet, x, x kaybolacak demiştik.
Evet.
Yine m eşittir yedi olursa x'in katsayısı sıfır olmuş olur.
Ama n eksi üç sıfır olmayacak.
Ama n eksi üç sıfır olmasın ki denge kurulmasın. Biz yanlış bir sonuca ulaşalım.
Evet.
Yani n eşit değil üç.
Hı hı. Dir üç diyoruz.
Böyle bir yorum yapılabilir. Sorularda bazen kaç olmayabilir veya aşağıdakilerden hangisi doğrudur gibi sorularda böyle bir şey olabilir, olmayabilir.
Evet.
N üç olursa gibi şeyler görürüz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Yine buna benzer bir önceki sorumuza benzer uygulama.
Güzel bir soru. Bakalım x değişkenine bağlı e, denkleminin diyor çözüm kümesinin eleman sayısı birden fazla. Ufuk Hocam burada ufaktan bir yorum istiyor bizden. Birden fazla demek aslında tüm reel sayılar çözüm demek.
Reel sayılar. Evet, yani birden fazla iki üç tane olamaz şimdi dedik.
Evet. O zaman ben bu denklemi şöyle a demeyeyim arkadaşların kafası karışmasın diye.
Dolayısıyla çözüm kümemiz, reel kümemiz
Mx artı n şeklinde düşünürsem sonsuz çözüm olması için Ufuk Hocam m'in de sıfır, n'in de sıfır olması gerektiğini söylemiştik.
n'in de sıfır olması. Evet.
O zaman Ufuk Hocam eğer imkanımız varsa bu denklemi bir düzenleyelim.
Ondan sonra da
Düzenleyelim hocam. Yani çok ortaya yazdınız hocam. Burayı bir temizleyelim de.
temizleyelim. Elimle silsem mi? Nöbetçi öğrenci mi çağırsaydık Ufuk Hocam?
Hocam şu anda öğrenci elimde olsaydı.
Sildirirdim diyorsunuz.
Evet.
O zaman M ve N'yi sıfırlayacağız Ufuk Hocam.
Yani x'in katsayısı ve sabit sayıyı sıfırlayalım.
Sabit sayıyı sıfırlayacağız.
Düzenleyelim. Buyurun hocam, düzenleyin.
Düzenliyorum. Dağıtıyorum yine.
Evet.
iki a x artı altı eksi b. altı ile b de biraz birbirine benziyor ama dikkatli yazmaya çalıştım.
Evet.
altı x eksi iki x eksi iki b eksi altı. Herhalde şu an bir yanlış yapmadım.
Evet hocam.
Şurada dört x var. iki a x'in yanına alıyorum.
Ve x parantezine alırsak x olur.
iki a eksi dört x diyorum. Artı. Eksi altı artı altının yanına geldi.
on iki yapar.
on iki yaptı. on iki eksi b eksi iki b artı b diye geçti. Artı on iki artı b. Şu an gayet istediğim formata getirdim Ufuk Hocam.
Evet.
Eşittir sıfır.
Güzel. Şimdi reel sayılar çözüm kümesinin reel sayılar olabilmesi için yine klasik x'in katsayısı sıfır ve gençler sabit sayının sıfır olması gerekir diyoruz.
Evet. Gerekiyor.
O zaman iki a eksi dört sıfır ise a eşittir iki.
A iki
on iki artı, burası B mi yazıyor hocam burada?
B. Yani benim B biraz öyle çirkin oldu ama.
Evet. O zaman oraya da eksi on iki diyelim.
Diyoruz.
A çarpı B sorulmuş, eşittir eksi yirmi dört sonucuna ulaşıyoruz.
Evet Ufuk Hocam, bu güzel soruyla beraber birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri bitirmiş olalım.
Bir bilinmeyenli denklemler. Evet, bir sonraki videomuzda da iki bilinmeyenli denklemleri görelim.
Bir sonraki videomuzda da evet birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler videosunda görüşürüz gençler.
Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri
O zamana kadar soru çözmeyi unutmuyoruz.
unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gençler görüşmek üzere.